Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere video izleyerek para kazanmayı göstereceğim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımda her gün ama her gün aralıksız sizler için internetten para kazanma yollarını gösteriyorum. Şu şekilde göstereyim. Mesela on dakikada elli T L kazanma, program, e, logo yapıp elli T L kazanma, internetten para kazanma, günde seksen lira, elli lira, üç adımda elli T L kazanma gibi bakın daha bir sürü var zaten görüyorsunuz. Kanalıma abone olup kanalımı incelemeyi unutmayın ve bu videoyu da lütfen beğenmeyi de unutmayalım arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim o zaman çok fazla uzatmadan. Öncelikle şimdi bu videoda ne yapacağız onu anlatayım. Öncelikle sitemizin adı youtube abone nokta com. Buraya ücretsiz bir şekilde kaydoluyorsunuz arkadaşlar. Facebook'la bile kaydolma var. Ee, o kadar basit, yüzde yüz güvenilir bir sitedir arkadaşlar. Ben nereden baksanız bir yıldır falan kullanıyorum bunu ama çok aktif kullanmıyorum. O yüzden levelim düşük arkadaşlar. altı level falan. Sadece YouTube'da işte video çekerken bir iki tane görev yapıyorum, o kadar. Hemen size sitenin mantığını göstereyim arkadaşlar. Şuradan bakın. Siteye kaydolup girdikten sonra karşınıza böyle bir ekran gelecek. Biliyorum hiçbir şey anlamayacaksınız bu ekrandan. Bu arada yaptıklarımın hepsini telefon üzerinden de yapabilirsiniz. Telefon üzerinden de para kazanabilirsiniz. Ee, sonuna kadar atlatmayı, e, sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Atlatmadan izleyin. Parayı nasıl hesabınıza, e, ininal, banka, papara hesabınıza nasıl aktaracağınızı da göstereceğim. Lütfen e, videoyu izleyin arkadaşlar. Şimdi e, siteye kaydolup girdikten sonra bakın sağ tarafta gördüğünüz gibi YouTube e, video izle, otomatik video izle, YouTube izlediğin kadar kredi gibi seçenekler var. Öncelikle site mantığından hemen bir bahsedeyim. Sol tarafta gördüğünüz gibi kredi ve bakiye var arkadaşlar. Şimdi bu kredi ve bakiye kısmı ne oluyor? Burada kazandığınız kredileri bakiyeye dönüştürüyorsunuz arkadaşlar. Sonra kazandığınız bakiyeyi de istediğiniz karta atıyorsunuz. Birazdan zaten onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bakın sağ taraftan bu arada buradaki bütün görevleri yapabilirsiniz. Ancak ben içinden en rahat olanını, yani mesela diyelim ki YouTube izlediğin kadar kredi var. Mesela bunu açıp şimdi bunun üstüne bir kere basıyoruz. Ve bakın diyelim ki buradan izle tuşuna bastıktan sonra arkadaşlar birazdan zaten anlatacağım. Videoyu şu şekilde, bir dakika sesini bir kısayım. Şuradan hemen. Şuradan mı kısalım? Şimdi buradan izle diyoruz arkadaşlar ve izle dedikten sonra bakın bizi böyle bir videoya atıyor arkadaşlar. Diyor ki her otuz saniyede on altı kredi ve altı prestij, pre, prestij kazanıyorsunuz. Şimdi ortalama bizim buradan kazancımız arkadaşlar yüz altmış iki yüz kredi falan olacak. Yani e, bu arada izlemek zorunda değilsiniz. Şimdi göstereceğim zaten, bakın izleme tuşuna bastınız. Şuradan sesi bir kısalım. İzleme tuşuna bastınız. İsterseniz bunu böyle aşağıya alırsınız. Gelir e, P U B G M U B G atarsınız veya olmadı gelirsiniz buradan Netflix'ten film falan, YouTube'dan film, dizi, video izlersiniz. Veya bu şekilde açık bırakıp istediğiniz herhangi bir yere gidebilirsiniz. E, şimdi bu e, birinci yoluydu arkadaşlar. Şöyle hemen Bu birinci yol arkadaşlar. Ee, şimdi yapacağınız şey burada bu videonun bitmesini beklemek arkadaşlar. Dediğim gibi bakın on dört saniye izlemişim. üç yüz yirmi bir, e, daha üç yüz yirmi bir saniyede izleyeceğim. Şöyle şu şekilde hemen bir açık bırakayım ben. Şöyle yanlışlıkla <laughs> videoyu durdurdum. Şuradan bir açık bırakalım hemen. Şöyle açtık. Bakın şurası e, otuz saniye olsun, en azından e, kredi kazandığıma dair şunu bir göstereyim. Şu an sol taraftan bakın, şuradan bakın yüz elli iki kredim var arkadaşlar. Eksi yüz elli iki kredi. E, tabi size eksili bir durum olmaz. Bakın şu an on altı kredi geldi. Siz tabi dediğim gibi sonuna kadar da izleyebilirsiniz. Ben hızlı hızlı hemen bu videoda hepsini göstermek istiyorum. Onun için hemen geçeceğim. Bakın e, on altı kredi kazanmışım arkadaşlar. Hatta durun şöyle, zaten on saniye kaldı. on saniyede de bari diğer on altı krediyi de alayım. Bu arada lütfen, e, lütfen videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Beğenip paylaşarak e, arkadaşlarınıza gönderin, beraber para kazanın, beraber paraları harcayın. Şu an bakın altmış kredi oldu ve otuz iki kredi, altmış saniye oldu ve otuz iki kredi kazandım. Bakın eksi yüz elli iki kredideydim. Sayfayı bir kere yeniliyorum ve gördüğünüz gibi eksi yüz yirmi krediye düştüm. Dediğim gibi sizde eksili bir durum yok. Siz direkt artıdan başlayacaksınız. Hatta artı beş binden falan başlıyorsunuz yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi e, ş-, e, diyelim ki kredileri kazandınız. İşte kendinize yetecek kadar kredi yaptınız. Kredilerinizi kazandınız. Bu arada sağdaki görevlerden de bir iki tane göstereyim isterseniz. Mesela bakın YouTube beğenden de hızlı bir şekilde kazanabilirsiniz. Ne diyor YouTube? Tamam, buna buradan tıklayalım. Bakın bir tuşa, beğen tuşuna basıp seksen yedi kredi kazanıyoruz. Beğen tuşuna bastık. Şunu hemen bir durduralım şöyle. Buradan beğendik, geldik yukarıdan bunu kapattık. Ve bakın eksi yüz yirmi kredim vardı. seksen yedi kredi daha eklendi. Eksi otuz üç kredi oldu. Beğenden daha hızlı kazanabilirsiniz. Ancak belirli bir süre daha hızlı kazanabilirsiniz. Çünkü e, belli bir süre sonra bu kredi miktarı düşüyor arkadaşlar. elliye işte e, altmışa elliye oraya kadar düşüyor. E, istediğiniz gibi artık siz e, durduralım hemen.
Hepinize selam arkadaşlar.
Şuradan beğendik, geldik yukarıdan kapattık. Şöyle gördüğünüz gibi elli dört kredim vardı, yüz kırk bir kredim oldu. Bu şekilde bu şekilde kazanabilirsiniz. Bu arada ben bu siteyi YouTube için kullanıyorum. Yani arada bir YouTube'a izlenme atıyorum veya işte beğeni atıyorum. Ee, tekrar beğendik, bakın seksen iki krediye düştü arkadaşlar. Şimdi tekrardan durduk, beğendik, kapattık. Bu şekilde bakın sol tarafta e, bu arada <laughs> izlenme falan atıyorum derken yani kendi kanalıma atmıyorum arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani kendi kanalıma hiçbir şekilde ben bot atmam. Ee, şimdi buradan mesela dediğim gibi diğerlerini yapabilirsiniz. Diyelim ki yaptınız. Bu arada arkadaşlar e, Bir saniye. Tamam. Para e, eğer ki bir hesaba, daha hemen göstereyim mesela. Bakın burada krediden bakiyeye dönüştür var. Pardon, burada krediden bakiyeye dönüştür var. Bakın buna bastık. En az beş bin kredinizin olması gerekiyor arkadaşlar. Ki beş bin krediyi de on beş dakika yirmi dakikada yaparsanız yaparsınız. Çok uğraşırsanız eğer. Şimdi diyelim ki e, işte beş bin kredi, diyelim ki işte yirmi bin kredi yaptınız. iki gün uğraştınız. yirmi bin kredi yaptınız. yirmi bin krediyi arkadaşlar ortalama e, ne kadar alıyormuşuz? Bir dakika arkadaşlar. Şöyle bir yirmi bin krediye ortalama iki lira kazanıyorsunuz arkadaşlar. yirmi bin krediye bence gayet de güzel. Yani dediğim gibi uğraşırsanız bir saatte bile yirmi bin kredi yapabilirsiniz. Ee, bunun için dediğim şartları yap, yerine getirmeniz lazım. Şimdi diyelim ki krediden buradan dönüştür dediğiniz zaman ne kadar krediniz varsa onu yazıp dönüştür dedikten sonra buradan ödeme al diyeceksiniz arkadaşlar. Yukarıdan bakın. Ödeme al diyor, ödeme şeklini seçin diyor. İninal şu an yok arkadaşlar ama gelecek. Banka Papara, banka kartı Papara, kripto para ve Google Pay hediye kartı var. Ben Papara diyelim. Mesela istediğiniz tutar, mesela ne kadar çekmek istiyorsanız, mesela işte yirmi nokta işte yirmi lira çekmek istiyorsunuz. İşte buraya adınızı soyadınızı yazacaksanız buraya Papara numarası yazıp ödeme talebi oluştur diyeceksiniz. En geç üç, üç iş günü içerisinde e, para hesabınıza yatmış olacak arkadaşlar. Bu şekilde e, siz de internetten para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle şunu da bir söyleyeyim. E, yani öyle bir tuşa basayım da elli lira versin gibi bir şey yok arkadaşlar. Bunun için yani e, emek vermeniz lazım. Biraz uğraşmanız lazım para kazanabilmek için en azından. E, bunun için dediğim gibi hani biraz emek vermeniz lazım. Yoksa tek seferde kimse kimseye elli T L vermez. Yani veren varsa hatta bana söyleyin, onu da videosunu çekeyim, öyle yapalım. Her neyse videomuz bu kadar.